Öteki kulüp ve hiçbir federasyon size kendinizden daha çok zarar veremez. Şu seçimi şu tarihte yapmak Fenerbahçe'ye büyük zarar verdi. Bugünkü maç. Futbolcular devre arası merak etmediler mi kim seçildi?
Bir konsantrasyon kaybı oldu yani.
Ya deli misin yani? Yani şunu bile ölçeme, ölçemeyen. Ben ben vallahi bazen anlamıyorum. Bugün başka bir yerde de dedim yani. Şey örneğini verirken, Muçi örneğini verirken. Şimdi o anlaşmayı yapan adamların şirketleri çok büyük. Ben battım. Demek ki biz bilmediğimiz bir şey var. Şimdi ya şu seçimi, şu tarihe al bak. Fenerbahçe'ye fayda mı verir, zarar mı verir?
Bugünkü maç özelinde zarar verdiğini görüyoruz.
Ya yani o kadar belli ki. Kim kazansa zarar verecekti yani. O kadar belli ki. Ve bunu hani Fenerbahçe'yi çok sevdiğini söyleyerek yapıyor herkes. Ben anlamıyorum yani. Bu, bu, bunu yerine Trabzonspor'u koy, Beşiktaş'ı koy. Tekrar ediyorum. Dört büyük kulüpte sürekli federasyon o, o, o camia bize zarar veriyor. Yok abi. En çok zararı kulüplerin kendi dinamikleri kendilerine veriyor. Bir, bu. İki, e, Sayın Ali Koç'un tırnak içinde tutarsızlık tavırları bence sebebiyet verdi. Tutarsız tavırları. Fenerbahçe adına şöyle bir şey görmedim ben, itiraf edeyim ki. Mesela üç sene önce galiba Galatasaray Kongresi'nde şöyle yarışma olmuştu. Bir başkan adayı şöyle demişti. Hayır, arazi satışına izin vermeyeceğiz. Hayır, harcamaya izin vermeyeceğiz. Galatasaray daha çok para harcayarak büyümeyecek. Başka türlü büyüyecek. Öbür başkan adayı da şey demişti. Hayır, Galatasaray büyüyecek. Her halükarda büyüyecek. Bu şu demek, daha çok borçlanacak, daha çok üretecek vesaire. Bu iki farklı yoldu aslında. Dolayısıyla benim açımdan anlamlı bir seçimdi. Yani benim açımdan derken benim baktığım yerden şöyle bir yarış olmalı. İki farklı yöntem yarışmalı. Kişiler değil. Yani o kişi mi daha iyi Fenerbahçeli, bu kişi mi? Değil. İki farklı yol ve yöntem yarışmalı kulüplerin seçimlerinde. Belki üç olmalı bu. Farklı yöntemler, farklı yönetme modelleri. E bu seçim öyle bir model değildi yani, tam tersi. Bence bu, bu seçimi e, net bir şekilde Sayın Ali Koç ve yönetimine ve belki e, medyada e, tırnak içinde Ali Koç'u çok e, Ali Koç'a çok paravan olan e, isimlere yönelik bir öfke birikti bence. Bu seçimin sonucunu öfke belirledi.
Bir tepki oldu.
Bir tepki boyu bu. Ee, Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun Trabzonspor'un başkan olduğu seçim bir öfke şeyiydi yani. Yani bir bir öfke patlamasıydı mesela yani. Öyle bir şeydi yani. Bu, bu seçim biraz öyle gibi. Çünkü Sayın Saran hani neyi ne, şampiyon olacağız. Nasıl? Nasıl yani? Bu son tahlilde ben şeyi gerçekten anlamıyorum yani.
Biz şampiyon olmazsak gideriz cümlesinin. Ya şampiyonluk çok başkanın elinde midir bak? Ya bu, bu da bambaşka bir soru ya. Gerçekten başkanın elinde midir şampiyonluk yani? Elinde midir ya şampiyonluk?
Başarısız olan gider anlamına geliyor.
Hayır, başarı başarısızlık kriterlerini doğru değerlendirmek lazım.
Yok, Fenerbahçe'de başarısız, yani şampiyon olmayıp yedi sene kalan bir başkan olduğu için bu söylemi olmuştur.
Şimdi çok önemli bir maça çıkacak Perşembe günü Fenerbahçe. Şu moralle. Çok önemli bir maç ve bir tane Fenerbahçeli'den Perşembe günü maçla ilgili hiçbir şey duymayacağız bu. Perşembe mi çarşamba mı?
Çarşamba.
Çok önemli bir maça çıkacak. Ben Fenerbahçe'nin grubuna baktım. Bak Fenerbahçe o grupta birinci de olabilir.
Grup değil aslında. yirmi.
Şey yani o, o, o
Genelde.
Oynayacağı maç. Evet, maç.
maçlarda, o fikstürde birinci de çıkabilir. Şeye de giremeyebilir. yirmi dört mü? Ya yirmi dörde de giremeyebilir Fenerbahçe orada.
yirmi dört takım arasında.
E tabi Nice var mesela çok.
Pekala birinci de olabilir. Öyle, öyle bir şey çekti. Fikstür var. Şimdi Fenerbahçe'de bunları düşünüyor mu? Kim düşünüyor? Gerçekten bilmiyorum.